Selamlar, sevgiler, sevgili oğlaklar, nasılsınız, iyi misiniz? Çok güzel bir Ekim ayı olsun inşallah, böyle bolluk, bereket, bol rızıklı, sağlık dolu, aşk dolu. Bol rızıklı demişken tabii ki şurası bakın dikkatimi çekti. Para mıknatısı ile ilgili sürekli şunu söyleyebilirsiniz. İşte para bana bildiğim bilmediğim kaynaklardan hızla akar. Parayı hayatıma mıknatıs gibi çekiyorum. Ya 3, 1, 8, işte o tire işaretinde bir nefes alıp verin, 7, 9, 8, bunu sürekli söyleyin söylediğim sözle birlikte. Ya da şöyle söyleyebilirsiniz. İşte para bana bildiğim bilmediğim kaynaklardan hızla akar. Parayı hayatıma mıknatıs gibi çekiyorum. 5, 2, 0. Böyle de kullanabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Birçok yöntem videolarda söylüyorum işinize yarayacak şekilde. Bu da yöntemlerden bir tanesi. Şimdi fincanın dış kısmıyla başlayalım. Aileyle ilgili, bakın sevdiklerinizle ilgili biraz daha yakınlaşacaksınız. O resmiyet biraz daha kırılacak. Biraz daha sevmediğiniz, mesafe olan kişilerle, bireylerle biraz daha böyle kıracaksınız o noktayı, tamam mı? O hani kıramadığınız, herhangi bir sert davrandığınız, ters davrandığınız biri var ise, idiyse o insanla ilgili biraz daha yumuşayacaksınız. Biraz daha geçmişle ilgili pişmanlıklarınız var gibi hissettirdi bana. Şu kişiyi de keşke şöyle tamamen hayatımdan çıkarmasaydım da konuşsaydım. Neden açıkça konuşmamışım ki? Neden sen bana böyle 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 davranıyorsun? Ya da sen bak şöyle çıkarcısın. Ya da işte bak senin davranışın belki sana göre böyle gözükmüyor ama bana göre ben böyle algılıyorum. Neden dememişim diye kızacaksınız kendinize. Mesela bir arkadaşınızın sevmediğiniz bir huyunu neden konuşarak söylememişim ki diyeceksiniz. Yani neden hayatımdan pat diye çıkarmışım ki? Ya söyleseydim en azından içimde kalmazdı. Eğer bu videoyu böyle bir şey başınıza gelmeden önce dinliyorsanız rica edeceğim, böyle bir noktada kullanabilirsiniz bu tiyoları. Mesela dediğim gibi hani çevrenizde sizi üzen, kıran ama davranışının sizi kırdığını, üzdüğünün farkında olmayan birileri varsa güzellikle ya ben senin bu davranışından dolayı çok çok üzülüyorum. Yani çok dert ediyorum. Lütfen işte farkında değilsin biliyorum ama bana göre biraz şey oluyor yani. Sadece beni işin düştüğünde arıyorsun. Ben böyle düşünüyorum. Belki bak sana öyle gelmiyordur. Belki sen öyle düşünmüyorsundur ama ben öyle düşünüyorum. Beni son anda arıyorsunuz. Son anda bana haber veriyorsunuz. Dur nasıl olsa o ceptedir diyorsunuz gibi gibi böyle çok pişmanlıkların var. Neden insanların yüzüne söyleyemedim diye. Ya da işte aileyle ilgili biraz böyle kırgınlıkların var. Yalnızım, kimsesizim gibi düşünüyor olabilirsin.
İç kısmına da bir bakalım neler hissedeceğiz. Şöyle. Şurada bir yüz ifadesi ve onun bir bütünsel, bak iki rakamı var. 2 ay gibi ilk önce hissettim ama inşallah dileyelim daha erken olsun. 2 hafta olsun, 2 gün olsun. Böyle araştırmalar içindesin gibi geldi bana. Böyle direkt gözümün önüne kurak bir tarla geldi. <laughs> O kurak tarla yeşersin inşallah. Yeşil bir tarla olsun, yeşil bir arsa olsun. Niye böyle oldu? Hayır olsun, öyle geldi gözümün önüne. Belki kurak bir tarlaya bile razı mısın yoksa? Yeşillik mi istiyorsun? Ne istiyorsun? Bakalım fincanın iç kısmında bak ne hisler bekliyor bizi. Evet, yine aile hissiyatı var biliyor musun? Şurada aileyle bir iş var. Bak bir iş var. Siz odaklanın. Sizin de niyetlerinize göre kendiniz gönlünüzden sorun. Gönlünüzden ne geçiyorsa odur zaten, onu söyleyeyim. Bana aileyle bir iş yapmak, bir işin peşinde olmak, böyle ticaret gibi de bir iş ortaklığı gibi de, tamam mı? Böyle fırın da görüyorum, ekmek fırını. Yani çok ilginç, çok güzel, bolluk bereket var. Düşünsenize, tarla dedim, belki tarladan. Hani bunların hepsi şeydir, temsilidir, örnektir ama hani buğdayın, fırının, ekmeğin oluşu benim gözümde bolluğun, bereketin geldiğinin simgesidir. İnşallah böyle bol rızıklı bir ay geçirin, bir ömür geçirin dilerim. Hasta birisinin sağlığına kavuşmasına yardım edeceksin. Hasta birine bakacaksın, duasını alacaksın. Biraz korkuyorsun aslında, diyorsun ki ben yardım etsem mi, maddi olarak harcasam mı, harcamasam mı? O bana ne yaptı ki ben ona ne yapıyorum düşüncesine de girebilirsin ama bir yandan da bana şöyle geldi. Borca girmeyle ilgili biraz tereddütlerin var. Kredi çekmek mi ya da birinden borç almak mı ya da elinde para varsa onu harcayıp harcamamakla ilgili çok tereddüttesin. Hayatın boyunca hiç para biriktirememiş bir oğlak isen ya da işte belli zamanlarda biriktirdiysen sanki biraz daha para biriktirmeye meyilli olacağını söyleyebilirim. Sadece sıkıldığın zamanlarda alerji mi oluyorsun ya da işte birisi seni üzdüğü zaman, birisi sana böyle birdenbire bakın böyle bir kaşıntı hissiyatı geldi. Bir 10 saniyedir böyle hissettim. Sanki böyle bir stresli bir anda bir kaşıntı, bir deriyle ilgili ya da saç dibiyle ilgili mi ya da saç dibi yalnız ne kadar güzel anlattım. Tencere dibi. <laughs> Fal aşkımdan Oğlak Burcu'na ilginç yorumlar.
Evet. Yani alerji, birine alerji olmaktır. Birinin sesini duyduğunda rahatsız olmaktır. Biriyle oturduğunda beden ne yapıyor? Deri kaşınıyor ve diyor ki kalk git kalk git diyor. Dinleme bunu falan diyor. Ya da işte acı biberle ilgili de olabilir. Çok böyle acı baharatlı bir şeyler tüketiyorsan da olabilir. Gibi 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 söyleyebilirim. Bunların hepsi akışta çıkan bilgiler. Fincanın verdiği enerji, sizin niyetlerinizin karşılığında çıkan şeyler. Bakın burası bana bir dünyayı gezmek istediğinizi, böyle İngilizce ile ilgili yabancı, daha doğrusu İngilizce demeyeyim tam olarak, yabancı dillerle ilgili bir merak hissedeceksin. Bu size astrolojik bir bilgi olarak gelmesin. Biliyorsunuz ben ilk videolarımdan itibaren bu tür şeyleri konuşuyorum. Sağlık konusunda, işte eğitim konusunda bazen şey yazıyorlar, MR mısın, röntgen misin gibisine. Hani böyle şeyleri konuşmak benim biliyorsunuz adetim. O yüzden bunu en iyi bilen burç sizsiniz. Burada bana dünyayı gezmek istediğiniz hissiyatını verdi. Ya artık şu sırt çantamı alayım da yani öyle bir iş yapayım. Hayatım boyunca hep birilerinin bana engel olmasıyla başkalarının hayatını yaşadım diyorsan, öyle bir oğlaksan, sanki böyle bir çılgınlık yapıp bir sırt çantasıyla bile dünyayı gezerek iş yapabilirsin. Böyle aklında böyle bir şey var en azından. Gönlünde böyle bir şey var en azından. Hiç kimsenin böyle senin hayallerine destek olmayışıyla ilgili birdenbire bir çılgınlık yapıp kendin hayallerine bir adım atabilirsin. Bu ticaretle alakalı olabilir, alım satımla ilgili olabilir. Ne bileyim böyle bir şeylere girişeceksin. Çok cesaretsiz bir oğlak dahi olsan böyle bir para işine girişeceğini hissettim biliyor musun? Yani daha çok böyle paracı olmak isteyeceksin. Güçlü olmak isteyeceksin. Madem öyle beni paracı olarak mı biliyorsun? Oğlaklar öyle derler ya. Oğlaklar maddiyatçıdır. Oğlaklar soğuktur. O zaman durun soğuk olalım da görün. Tam böyle bir kafada da olabilirsin, onu söyleyeyim. Kendine muhteşem zamanlar ayırıyorsun. Bak şöyle döndüreyim. Görüyor musun? Sadece kendin ve karşında kim durursa dursun sadece kendin. Bak dudağı işaret etti mi bana? Böyle dudak neyi derler ya? Renklendirme mi? Botoks dudağı yapılır mı? Hiç bak ne kadar şeyim. Hiç alakam yok. <laughs> Ben yaşlanınca buruş buruş bir oğlak oluyormuşum. Yani tabii ki şey böyle sanki kaş göz, gözün üstüne ne çekilir? Eyeliner yok, neydi o? Lip liner mı? Eyeliner, her neyse işte. Göze şey Tırnak bakımı, ondan sonra takma kirpik mi diyorsunuz, kaş yapımı mı bir şeyler eklettiriyorlar, yaptırıyor, çizittiriyorlar ya ondan işte. <laughs> Ünlü uzman fal aşkım cilt bakımını anlattı. <laughs> Muhteşem anlattı. <laughs> Şimdi bak, yüzünüzle ilgili, vücudunuzla ilgili çok böyle büyük bir değişim, muhteşem bir değişim olacak sanki bedeninizde. Bedeninize, görüntünüze odaklanacağınızı hissettirdi. Tamamen böyle boydan bir aynanın karşısında sürekli kendinizi beğendiğinizi hissediyorum. Öyle olacağınızı düşünüyorum. Sürekli kendinize bakmak, ne kadar güzel olduğunuzu, kendinizle barışacağınızı da söyleyebilirim. Kendini sevmeyen bir oğlak varsa buradan onun da müjdesini vereyim. Kendinizi çok seveceksiniz. Biraz kandırılmalara dikkat lütfen. Eğer bekar bir oğlak iseniz ya da sonradan bekar olduysanız, bu da ne demektir? Yani ayrılmaktır, boşanmaktır gibi gibi gibi. Biraz sevgiye muhtaçsınız. Ama bunu hiç göstermiyorsunuz da ola ki narsist birinden kurtulduysanız yeniden o duyguları, geçmişle alakalı korkuları, üzüntüleri temizlemeden sakın ola ki yeni bir ilişkiye başlamayın. Önce temizleyin sonra. Çünkü temizlemeden yeni bir ilişkide yine aynı kişinin benzerini çekersiniz. Hiç değişmez bu kural. Hiç. O yüzden neyini affedemediniz birinci kişinin, hayatınızdaki kişinin hangi huyunu affedemediyseniz onun o huylarını affedin. O kişiyle bağ kesme çalışması yapın. Ondaki bedeniniz, ruh kalıntılarını kendi hayatınıza geri çekin. Bunların hepsini zaman zaman öğretmiştim. Her videoda biraz biraz böyle ufak ufak tiyolarla zaten söylüyorum. Evet. Bir şeyden de çok soğumuşsunuz ya da soğuyacaksınız. Mesela bir çok severek yaptığınız bir iş mi desem, bir ortaklık mı desem, böyle birdenbire elinizi ayağınızı çekmek isteyeceksiniz. Diyeceksiniz ki beni sıkmayın, beni daraltmayın, beni boğmayın iş yaparken. Bırakın ben relax olayım ki daha faydalı olabileyim. Birazcık böyle çok üstünüze gidilen bir iş olabilir. Hadi mükemmel olacaksın, harika yapacaksın tarzında düşünceleri kabul etmeyeceğini söyleyebilirim. Bak burada çünkü biraz burun, göz, dudak işaret ediyor. Karşı tarafta wow yapıyor. Wow, muhteşem olmuşsun. Çok güzel. Bak iltifatlar var. Az önce söyledim ya, herhangi bir iltifat tamam. Hayatına çekeceğin insan iyi bir insan olabilir ama sonra böyle birden bazı huyları yine eski kişiye benzeyebilir. Onu söylemek istiyorum. Tamam, biri sana yaklaşır, ne kadar sana iyi göründüğünü söyler, ne kadar iyi bir insan olduğunu söyler ve seni çok mutlu edebilir. Ama dikkat et, aynı tipte bir adam mı çektin, aynı tipte bir kadın mı çektin, aynı huylarda bir kadın ya da adam mı çektin hayatına yeniden, ona dikkat etmeni rica edeceğim.
Yani aşkla işi eşit tutmak isteyeceksin. Diyeceksin ki ben bugüne kadar hep o dengeyi şaştım. Artık benim için ikisi de eşit olsun. Yani birine çok vakit ayırırken birini ihmal ediyordum. Artık ihmal etmeyeceğim. İkisi eşit olacak. Çünkü bir oğlan işi her şeyden önemlidir. Bütün aileyi, ev hayatını, her şeyi dört dörtlük yapmak o sanki hayatta sadece onun göreviymiş gibi düşünür oğlaklar. Ancak ve ancak sanki bu dönem, bu videoda, bu burç, bu ayda, Ekim ayında biraz değişeceğinizi hissettirdi. Bu fal benim için bana hissettirdiği kısmını söylüyorum. Hepiniz de uyar uymaz bilemem. Bak burada kirpik var. <laughs> Yine bir kirpik çıktı ortaya. İnternet üzerinden böyle yağ alım satımı bir şeyler, bak böyle cilde iyi gelecek, vücuda iyi gelecek, saça iyi gelecek bir şeyler ile ilgili bir iş de gözüküyor. Ya da işte ne bileyim internet üzerinden alım satım veya işte başka bir şey gibi de gözüküyor ama para var. Yani paranın dikkat ettiyseniz ilk çıkan cümlelerde ne oldu? Para mıknatısı olmakla alakalı. Kendinizin bir para mıknatısı olduğunu düşünün. Paranın böyle oluk oluk size aktığını ve o parayı da gerçekten hem kendinize hem de dünyadaki bütün insanlığa, hayvanlara, canlılara güzel bir şekilde kullanacağınızla ilgili bir hissiyat da var. Onu da söylemek istiyorum. Tüp bebek yapmakla ilgili bir düşüncesi olan biriyle mi uyumlandık acaba? Bana böyle sanki onu soruyorsunuz. Acaba çıkacak mı, çıkacak mı, çıkacak mı? Sanki başvuracaksınız, korkuyorsunuz. Kapısının önüne gidip gidip geri mi geliyorsunuz? Öyle bir bebek merkezinin. Gidip gidip kararsız mısınız? Yapacağınız her şeyle ilgili tereddütte misiniz? Korkularınız mı var? Bununla ilgili tedirginliklerinizi yeneceğinizi ve cesaret edip en azından gidip böyle bir işin başlangıcı ile ilgili bir başvuruda bulunacağınızı söyleyebilirim. Hayatınız boyunca hep birilerini ikna etme çabası içinde olduğunuz için artık bu duygunuzu da bırakacaksınız. Kimin ne hali varsa görsün, ben artık aştım, başka bir boyutta yaşıyorum diyorsunuz. Yani ben kendimle uğraşıyorum. Kendimin en iyi versiyonu olmaya çabalıyorum diyeceksiniz. Bu çok güzel bir düşünce, çok güzel bir bakış açısı olmuş sizin açınızdan, onu söyleyeyim. Evet.
Bazı sıkıntılarınız çözümlenecek. Yani hayatınızda size ayak bağı olan, önünüze taş koyan kişilerin, bu evlat olabilir, eş olabilir, aile olabilir, birçok sıkıntısını çözeceksiniz ama dediğim gibi birine bakım var. Yani bir hasta bakımı mı desem, birinin sizin evinizde uzun vadede kalışı mı desem, istiyorsunuz. Diyorsunuz ki anama babama bir hayrım dokunsun, bir büyüğüme, bir yaşlı birini alıp da bakayım gibi mi düşünüyorsunuz? Bilemedim. Bir evlat edinmek mi düşünüyorsunuz? Bir hayvan edinmek mi? Hayvan bir canlı dost edinmek mi? Bir şey var. Ama böyle yürekten diyorsunuz ki bu dünyaya nasıl katkı olabilirim? O zaman şöyle de düşünün. Bugün dünya bana nasıl katkı olabilir? Hani hep o alma verme dengesini kurmanızı rica edeceğim sevgili oğlaklar. Biraz daha odaklanmak istiyorum. Dediğim gibi hayatınızda engel olan, sizi üzmüş olan, sizi kim kırmışsa, sizi kim üzmüşse o insanlarla bir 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 olayları konuşarak çözebilirsiniz. Pek tarzınız olmayabilir. Konuşmayı tercih etmeyerek direkt rest çekip ortadan yok olan bir oğlaksanız bu pişmanlığı yaşamış olabilirsiniz. Sadece böyle artık insanlarla 2-3 kelime de olsa söylemeyi tercih edeceksiniz. Biraz böyle kandırılmalara dikkat. O biraz önce söyledim ya, işte kirpik, kaş bilmem ne, böyle çok da sanki sizin kendinizi huzurlu ve güvende hissetmeyeceğiniz yerlere başvurmayın. Biraz daha hijyenik, birazcık daha ne bileyim güvenilir, birazcık daha kimin girip çıktığı belli olan yerler sizi gideceğiniz yerler olsun. Çünkü sonrasında içinizde huzursuzluk olabilir. Yani hani böyle belki uygun fiyatlı ama olsun ya uygun fiyatlı güzel yapıyor diye düşünmeyin. Daha böyle elit, yani daha temiz, daha hijyenik dedi. Nasıl anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Daha güvenilir. İnsanların çalıştığı yerlere gitmenizde fayda var. Onu da söyleyeyim. Evet. Benim gördüklerim bunlar. Çok güzel bir Ekim geçirmenizi diliyorum. Bir para mıknatısı olmanızı diliyorum, seçiyorum. Hoşça kalın.